Gerçekten gerçek hayattan daha iyi görünüyor Chris.
Evet.
Şuna bir bak.
Vay be.
Chandler, bak.
Evet. Vay be.
Ve bu videoda olduğu gibi size bir sürü kapışma vereceğim. Ve kim en çok kapışmayı kaybederse o yumurta yağmuruna tutulacak.
Daha önce hiç yumurta atmamışlardı.
Çocuklar, motorları çalıştırın. Bir numaralı kapışma, arabayı ilk yıkayan bir puan alır.
Uh, uh.
Çekil yolumdan! Çekil dedim!
Bekle, ekranın niye sarı oldu?
Sanırım gün batımı olduğu için.
Pekala çocuklar, arabanızı yıkatın, gidip Chandler'ı kontrol edeceğim.
Hayır o.
Bekle, Carl'ın arabası bizimkinden çok daha hızlı.
Oo, bunu düşünmeliydim inek.
Çekil kamyon! <laughs> Neden zorbalık yapıyorsun?
Araba yıkama, araba yıkama, yıkama.
Chandler, araba yıkamaya mı gidiyorsun?
Şimdi oraya gidiyorum.
Araba yıkamanın nerede olduğunu bilmiyorum. Neye benzediğini bilmiyorum.
Tamam Chandler, hızlı araban var mı?
Hayır, sadece öyle görünsün diye ses çıkarıyorum.
Aa!
Aa, hayır, rastgele bir yöne gidecektim ben. Oo, arabama bakın! Hey, artık kanunları çiğneyebiliriz. Milleti ezeyim o zaman.
Araba yıkama başlıyor.
Araba yıkamaya nasıl gidebilirim?
Oo, Carl az önce fırladı.
Ah! Neredeyse araba yıkamaya geldim.
Ben geldim bile, önceden geldim.
Chandler yaptığını söyledi.
Bir bakayım.
Hadi, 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 hadi.
Çocuklar, Chandler araba yıkamaya sizden önce geldi.
Hayır, asla olmaz.
Tebrik ederim, bir puanım var.
Hadi bakalım.
Chandler önce tamamladı ve bir puan aldı. Üzgünüm çocuklar, vazgeçebilirsiniz.
Asla vazgeçmem Jimmy.
Şu gün batımına bak.
Sanki bir filme bakıyor gibiyim. Şuna baksana.
Pekala Carl, sinematik moda geç. Chandler, sinematik moda geç.
Ne? Nasıl sürebilirim ki?
Size bir hedef vereceğim ve sinematik modda oraya ilk ulaşan kişi kazanır.
Tamam.
Tamam.
Sinematik moddan çıkamazsınız. Bir saniye bile çıkarsanız kaybedersiniz.
Oo, tamam.
Şöhretler kaldırımına ilk ulaşan kişi kazanır. İyi şanslar.
Ben gidiyorum.
Oo, bu, bu fe, fena.
Gidebilir miyim bilmiyorum. Her neyse.
İnanmıyorum. Şuna bak.
Bu çok zor, inanmıyorum. Aa!
Grafik ayarlarımı en üst seviyeye çıkardım. Şuna baksana.
Moruk, bu bir filme benziyor.
Gerçek bir filme benziyor. Şuraya bak. Nereye gittiğimi hiç bilmiyorum. Ama en azından <laughs> güzel bir yol. Boom.
Olamaz.
Şöhretler kaldırımı nerede bulamıyorum.
Hayır, bu muhteşem. Keşke bu kadar zorlu olmasaydı.
Bir ipucu alabilir miyim?
Haberin olsun Chandler, nerede olduğunu bilmiyorum.
Kulübe yakın mı?
Bu oyunda öyle şeyler yok. Bu oyun aile dostu.
Aa, panayıra yakın mı peki? <laughs>
Au, lütfen çekilin efendim. Au, onu öldürdüm.
Şunun ne kadar harika olduğuna bak. O
Bekle, sanırım bu yolda.
değil. Güven bana.
Tamam Chandler, şu anda bir puanım var. Liderliğini kaybetme.
Pekala, bulmam gerekiyor.
Hey hey, Chandler'ın bir puanı olduğunu ve sizin olmadığını hatırlatayım.
Deniyorum. Böyle nasıl araba kullanacağımı bile bilmiyorum.
Kaybederseniz yumurta yağmuruna tutulacağınızı da hatırlatayım.
Yardım edebilir misiniz?
<laughs>
Aa, neredeyse ölüyordum kaza yüzünden.
Aranızda Şöhretler Kaldırımı'nın nerede olduğunu bilen var mı?
Hayır.
Hayır.
İsmi Şöhretler Kaldırımı.
Görünüşe göre yeterince ünlü değil.
Haritanın kuzeydoğusunda diyebilirim.
Pekala, işte başlıyoruz. Aa, inanmıyorum. Aslında iyi sayılırım. Aa, tekerleğimi Patladı. Bir tekerlek gitti. İnanmıyorum. Aslında iyi sayılırım.
Bekle.
Oo, işte burada.
Bekle, oraya çoktan gitmiş olabilirim.
Burada.
Sen ve Chris bir şeyin peşindesiniz.
O çekil yolumdan dur.
Chandler, Chandler nasılsın?
Göremiyorum. Aa!
Bu arabadan çıkamam çünkü o zaman sinematik moddan da çıkar. <laughs> Olamaz.
Arabandan çıkamazsın.
Ama tekerleğim patladı.
Patlatmasaydın.
Nerede bu?
Onu bulacağım. Bulacağım.
Bulamadım. Bekle, burası mı? Benziyor sanki. Evet evet burası. Woo! İşte yıldızlar, şöhretler kaldırımı.
Yine de o noktaya ulaşmalısın. O yere gitmelisin hadi.
Ee, şey, bu yolda bir yerde.
Chris, eğer on dakika içinde bulamazsan orada olacağım.
Geçtiğime eminim. Kamera yüzünden göremiyorum şu anda.
O Jimmy, bundan mı bahsediyorsun? Şuradaki mi? Şu bina mı?
Chris bir sürü kez yanından geçtin ama orada olduğunu bilmiyordun. O yüzden şöyle olsun. İkinize de bir puan.
Kaydıma bakarsanız geçince haritama eklendi ve yeni konum keşfedildi dedi.
Tamam Carl, şimdi sadece yarım puan.
İlk ben gördüm ama.
Carl son sırada.
Pekala, bu adil.
Gerçekçi olacağım. Aslında bu konuda biraz üzgünüm.
Bir sonraki görevde sinematik modda iskeleye geri dönmeniz gerekecek. Oraya ilk varan kişi iki puan alır. İskelenin sonuna kadar iyi şanslar.
Oyunum neden ağır çekimde? Ne?
Oo.
Ne? Bilgisayarım kasıyor şu an.
Şu oyun, şu oyun! Yılın en kötü kamera açıları.
Çocuklar iskeleye gidin. iki puan tehlikede.
Gidiyorum.
Aa, bilgisayar çok kasıyor.
Bu araba şimdiye kadar var olan en yavaş şey.
Unutmayın, unutmayın arabadan çıkamazsınız. Arabadan çıkarsanız kaybedersiniz. Yani Carl bir nokta bir kilometrede, Chris bir nokta altı.
Carl dezavantajlı olmalı çünkü bilgisayarım kasıyor.
Benim dezavantajım puanımı çalmış olmanız.
Oo!
Nasıl gidiyor? Az farkla en yakın sensin. Carl'ın hemen önündesin.
Uh.
Chandler haberin olsun, kaybedersen yumurta yağmuruna tutulacaksın.
Evet, bunu istemiyorum. Bu yüzden oynamaya çalışıyorum ve bir türlü her şeye çarpıp duruyorum.
Evet bence de stresli. Yalnız bırakayım seni.
Affedersiniz, affedersiniz, buradan geçmeniz gerekiyor.
Gerçekten saatte üç kilometre hızla gidiyor.
Araba mı değiştirdin?
Evet, kapışmaya başlamadan önce.
İnanmıyorum, çok yaklaştın.
Aynen öyle.
Yaklaştın. Hadi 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 hadi.
Arabam bozuldu.
Hey, eğer arabadan çıkarsa...
Aa evet, kaybettiniz. İskeleye varmış.
Ne?
Evet iskeleye varmış. Üzgünüm çocuklar.
Nasıl yani?
Oo tanrım! <laughs> İnanmıyorum. Arabamdan fırladım.
Ch- Chandler iskeleye ulaşmış.
Başardım.
Tebrik ederim, az önce iki puan aldın. Şimdi üç puanın var. üç puanın hakkında ne diyeceksin?
Ben hükmediyorum.
Neredeyse geldim, geldim.
Chandler sizden önce gitti.
Yumurta atacaksınız değil mi?
Chandler'ın üç puanı, Chris'in bir puanı ve senin de yarım puanın var. Bu size verdiğim en zor G T A kapışması çocuklar.
Tamam.
<laughs> Ama ben berbat durumdayım.
Chandler hazır mısın?
Evet.
Bir tekne almanız, onu park etmeniz ve ardından bir uçak alıp teknenize indirmeniz gerekiyor.
Tamam.
üç puan değerinde.
Yani herhangi biri bunu kazanırsa yumurta atılmayacak.
Temel olarak Chris kazanırsa sen de patlar, sen kazanırsan Chris de.
Tamam Chandler, sen kazan.
Bekle ama tekneyi uçağa götürmek zorundayız değil mi?
Hayır, sadece bir uçağı tekneye indirmen gerekiyor. Aramızda kalsın Chandler. Gerçekten kaybedemezsin. Ne olursa olsun yumurta yemeyeceksin.
<laughs>
Ama şöyle bir şey var. Eğer kazanırsan Carl yumurtalanacak. Kazanmak için değil, Carl'ı mahvetmek için oyna.
Pekala Chris, askeri üssün nerede olduğunu bilmem gerek.
Chandler, Chris sana yardım etmeyecek.
Aslında havaalanına gidebilirsiniz.
Carl, neden bir uçağı tekneye indirmiyorsun? Bu kadar basit.
dört yüz I Q. Hey, havaalanına bir gidersem eğer.
<laughs> Sana göstermiyorum şu anda. Saçmaladın ve benden bir puan almaya çalıştın. Arkadaşlık bitti.
Ne?
Ondan bir puan çalmaya çalıştım Carl.
Ben o... Oo! Klibi oynatın.
Bu yolda bir yerde.
Jimmy, bundan mı bahsediyorsun? Şuradaki. Of!
Aa! Carl'a bak!
Sıkıştım. Hayır.
Aa, görünüşe göre arabasından inmiş ve bu bir nedenden dolayı yasak.
Sinematik yapıyor olsaydık öyle olurdu.
Chris, Los Santos havaalanındayım.
Hey, bir uçak bul ve onu tekneye indir. Nakliye konteyneri, nakliye kargosu, büyük şeyler tekne olarak sayın işte.
Bir saniye durabilir misiniz? Uçağa en son binen kişi olacağım için çok endişeli değilim. Çünkü biliyorum ki hepsi ilk seferde tekneyi kaçıracak çocuklar.
Gerçekten bir tekneye uçak indirebilir misin?
Sadece büyük teknelerin nerede olduğunu bilmelisin. Kımılda şapşal. Woohoo! Aa, durun. Üç yıldızım var. Çabucak bir şeyler yapmalıyım.
Havaalanının nerede olduğunu bilmiyorum.
Kapıyı açmalarını söyle. Kapıyı açın. Uçağa ihtiyacım var.
Jimmy, uçağı tekneye sağlam bir şekilde indirmek zorunda mıyız?
Evet, bir uçağı alıp tekneye indiriyorsun.
Chris, nasıl gideceğim?
İnanmıyorum. Lastiklerim dostum.
Beni vurma, beni vurma, beni vurma, beni vurma, beni vurma.
<laughs> Bu jeti çaldın mı sen?
Şimdi askeri üsse gitmeliyim çünkü bir helikopter almam gerekiyor.
Hayır, helikopter uçak değildir.
Helikopterler uçar, uçaklar uçar.
Evet öyle.
Kuşlar da uçar.
E, tekneye kuş indir.
Yapabilir miyim?
Denemek istiyorsan yap tabii.
İlk önce Sunset'e, sonra üsse gideceğim ve bu uçağı alacağım. İşte gidiyoruz. Aa, başaramadım.
Şu anda bir tane bile tekne göremiyorum.
Hayır, yapamadım.
Bir dakika, belki de tekne falan vardır ha. Aa, tekne bulalım hadi. Çünkü suda olduğu sürece teknedir değil mi?
Suda olduğu sürece teknedir.
Hepinizden nefret ediyorum.
Pekala, bunun tekne olduğu konusunda anlaşmıştık, öyle değil mi Jimmy? Kırmızı dev bir şey.
Evet, tabii ki bu bir tekne.
Şimdiden uçağınız var mı?
Eğer bunu indirirse yumurtayı yersin Carl.
Acele ediyorum.
Başardım. Buradayım bebeğim, hadi. Uçak nerede?
Carl, kazanma şansın var. Ne yapıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum. Hayır.
Bekle, zeplinim orada. Zeplini üzerine koyayım mı?
Zeppelin'e indirmeye çalış.
Zeplinimi alıyorum. Bekle, dönüyorum şimdi.
Woo! Ne yaptın?
Aa, hayır. Oo.
Ah, çok yaklaşmıştın.
Hey, geri dönüyorum çocuklar, geri dönüyorum.
Dönmem için helikoptere ihtiyacım var.
Carl da az önce öldü.
Aa, güzel.
Evet, onları hala yenebilirsin.
Herkes benden şüphe ediyor ama göreceksiniz.
Niye çığlık atıyorsun?
Sadece kazanmak istiyorum. Daha önce hiç yumurtalanmadım ve yirmi iki yıllık oldukça iyi bir seri olduğunu hissediyorum.
yirmi iki yaşında mısın?
Evet.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Bu çok zor. Bu çok zor.
Dur! Yanlışlıkla atlayıp duruyorum. Beni öldürürlerse Çıldıracağım.
Chris hadi yapalım. Tam burada.
İmkansız, yapamam.
Şimdi git.
Hadi.
Şimdi git.
İmkanı yok.
Hadi hadi.
Mümkün değil.
Hadi.
Hadi.
İmkansız bu.
Hadi,
Olmaz.
Hadi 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 hadi
Yapamam.
hadi, hadi, hadi,
Mümkün değil.
hadi hadi.
hadi, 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 hadi.
Hadi yap şunu. Frenle. Frenle.
Bunun mümkün olduğunu sanmıyorum.
Yani pekala on dakikalık bir zaman sınırı koyuyorum.
Baksana.
on dakika içinde kimse uçağı tekneye indiremezse puan yok.
Pekala, bir şansım daha var.
Bir tekneye uçak indir artık.
Havaalanındayım. <laughs>
Pekala oyuncular, şimdi gidip başka bir uçak alacağız. Şimdiye kadar yeterince yaklaşan tek kişi benim.
Yakında alacağım.
Bu sefer Zeppelin'i deneyeceğiz.
Pekala, bir şansım daha var.
Pekala koca oğlan, koca oğlan zamanı. Evet, işte başlıyoruz.
Chris bir şekilde Zeppelin almış. Nasıl hissediyorsun Carl?
Çok üzüldüm açıkçası.
Yavaşça aşağı inmemiz gerekiyor.
<laughs> Tamam, inmişsin.
İşte indik.
İndin.
Evet.
Hey Carl, Carl.
Woo! Karla yumurta atacağız.
Falcon yumruğu.
Karla yumurta atacağız.
Hayır.
Carl.
Evet.
Sadece yarım puanın vardı ve sonuncu oldun.
Tamam.
Oh.
Ne oldu, korktun mu?
Yumurta işini size bırakıyorum.
Sana geliyor mu?
Geliyor.
Evet.
<laughs>
Al bakalım.
Oh.
Hey, acıttı mı? Niye kırılmıyorlar? Tamam, şimdi kırıldı. <laughs> Carl, bu senin cezandı.
Nicole'nin balçığıyla kaplı gibiyim.